Aferin ya bir gelirsene.
Tamam sen bayrağı tut.
Biraz daha yukarıya kalk.
Tamam, yok yok tamam.
Az daha aşağı in.
Bende de çok iyi var.
Resimler Azerbaycan'a. Ülkemizde yediden yetmişe tüm vatandaşlarımızın kalbi şu an Azerbaycan için atıyor. Yüce Türk milleti her zaman tarihte de olduğu gibi bugün de Azerbaycan halkının yanında. İki devlet bir millet diyerek her zaman sahip çıkmıştır. Bugünlerde de yine tüm Türkiye'de bütün vatandaşlarımız Azerbaycan'ın yanındadır. İşte sizin de gördüğünüz gibi küçük kalpler bugün Azerbaycan için atıyor. Bu çocuklar milli bir ruhun tekrar doğmasıdır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu gençler olduğu sürece, bu minikler olduğu sürece hiçbir zaman sırtı yere gelmeyecek ve dünyada lider bir ülke haline gelecektir. Bundan eminiz. Kendilerine de huzurunuzda teşekkür ediyorum. Ailelerine de teşekkür ediyorum. Öğretmen arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Azerbaycan Konsolosluğu'na bunu göndereceğiz. Daha sonra da burada çıkan basındaki haberleri de sizlerin izniyle Azerbaycan Milletvekili Ganerya Paşayeva'ya göndermeyi düşünüyorum. Siz de biliyorsunuz daha önceden Türk Ocakları olarak Edirne'de misafir etmiştik kendisini. Bu konferansımıza gelmişti. İyi bir ilişkilerimiz var. Kendilerine de bunu göndereceğiz. Belki de orada daha farklı yerlerde bunun yansıması da olacak.
Sınırlarımız farklı olsa bile sahibiz aynı dil ve millete. Beraberce yürürüz el ele, dönüp baksak tarihimize. Tek sevgi duyuyoruz iki ülkeye. Bayrağımız yan yana her yerde. Bitmez varlığımız özümüze. Var ol Azerbaycan, Türkiye.
Aferin sana kız. Hemen yerine. Evet diye şiiri de koy kızım.
Evet sen de ver yavrum. Ver orta
Sırayla. Evet.
Yanaşmayın fazla.
Evet oğlum devam et.
Getir yavrum. Ver hocam.
Evet.
Evet.
Mesafelere dikkat edin çocuklar.
Evet.
Ustam Dur açayım ya.
Sen de ham madde.
Teşekkür ediyoruz her şey için.
Bitti gitti.
Yapalım mı? Resimleri toplayıp e, postacı arkadaşa.
Tabii onu